Evet. Gold Digger RDS 5000 ultrasonic genel tanıtım ve kullanım videosu arkadaşlar. Enerjimizi Powerbank'tan alıyoruz. Powerbank'ımızı açtık. Cihazın üstünde dijital pusula vardır. Sticker'ın olduğu yön kuzeye baktığında üstünde sarı led yanar. Kuzeyden çıktığımızda led söner. Sensörü kuzeye döndürdüğümüzde tekrar sarı led yanar. Android yazılımı mevcuttur. %100 yerli. Evet, Bluetooth bağlantısını yaptık. Görüldüğü gibi mavi ledimiz yandı. Sensörün ön sticker yüzünü kuzeye baktırdığımızda üstündeki kuzey ledi de yanıyor. Test amaçlı gömmüş olduğumuz bir metalimiz var. Şimdi onunla deneme yapacağız. Altta gördüğünüz gibi rakamlar gelir. Metalin gömülü olduğu yere geldiğimizde rakamlar görüldüğü gibi pik yapar. Metalden çıktığımızda değerler tekrar düşer. Metalin olduğu yere geldiğimizde görüldüğü gibi değerler pik yapar. Aynı yere Android ile 3 boyutlu çekim de yapabiliyoruz. Metalin olduğu yere geldiğimizde görüldüğü gibi gayet net algılamakta. Dedektör şeklinde gezebiliyoruz Android'le. Yeni ölçüm diyoruz. Buraya adım sayımızı dilediğimiz kadar yazabiliyoruz. Herhangi bir kısıtlamamız yok.
Değerler hedefin üstüne gelindiğinde sağ alt köşedeki değerler bakın şu an 700'lerde 800'lerde seyreder. Hedefin üstüne geldiğimizde eksi 3000, eksi 4000'lere kadar değişkenlik gösterir. Yine sol köşedeki değerlerde eksi 1000, eksi 1100 arası değişmekte. Hedefin üstüne geldiğimizde o değerlerde eksi 7000, eksi 8000'lere kadar değişmekte. Android sistemi gayet basit. Kullanımı kolay. Ayrıca Windows çekimi modumuz da var. Ultrason özelliğimiz de var. <clears throat> Yine Bluetooth bağlantımız yapıldı. Mavi ledimiz yandı. Şu an ultrason modundayız. Gömülü metalimizin üstüne geldiğimizde görüldüğü gibi yeşil yapar. Metalden çıktığımızda herhangi bir görüntü ekrana gelmez. Metalin üstüne geldiğimizde gayet net algılama yapmaktadır. Aynı hedefimizi Windows'ta 3 boyutta da çekebiliyoruz. Yine Bluetooth ledimiz yandı. Bağlantıyı yaptığımıza dair. Şimdi metalimizin üstünden geçeceğim. Geçtiğimde demir içerikli metal olduğu için üstünden geçerken karartacak bize.
Yüksek gerilimden etkilenmez cihazımız. Görüldüğü gibi demir içerikli metal olmasından dolayı hedefimizi ham datada siyah olarak veriyor arkadaşlar. İşimiz bitti. Cihazımızın enerjisini kesiyoruz. Hemen algılama değerlerine bakıyoruz. Görüldüğü gibi hedefin üstüne geldiğimizde değerler 14.650'ye kadar pik yapmış durumda. Onun dışında 1900, 1180'lerde seyreder. Hedefin üstüne geldiğimizde 14.650'ye kadar pik yapar. Yani biliyoruz ki burada demir ya da demir içerikli bir metal olduğuna dair iddiaya girseniz kaybetmezsiniz. Hem Windows kullanımı hem Android kullanımı gayet başarılı, stabil çekimler yapmakta. 10.000'lik powerbank'la maksimum 300 saat kadar çalışmakta cihazımız. Boşluk, metal, yapı, tünel hepsini yakalamakta. Ayrıca Windows çekiminde metal ayrımı da mevcut. Yüksek gerilim enerji hatlarından da etkilenmeyen dünyadaki ilk ve tek gradyometre cihazı. 2 yıl garantili. Bütün parçaları ithal, yazılımı %100 yerli. RDS 5000 ultrasonik.